Her başarılı erkeğin arkasında değil, yanında onunla beraber yürüyen bir kadın vardır. Kaderin burada ne iş var ya? Bırakamazdım vicdansızların eline. Yarın gideceğim, öz ailesi kimmiş bulacağım, onlara teslim edeceğim bu. Mükemmel eş, mükemmel anne, berrak tecer. Karının altı yaşında bir çocuğu daha var. Berrak'la bizim başka çocuğumuz yok. Demek ki doğduğu çocuğun babası sen değilsin. Kadar zengin çocuğu muymuş? Ee, hiç benzemiyor. Nasıl oluyor zengin çocuğu? Serhat her şeyi öğrendi. Kaderi biliyor. Berat! Kız mıydı, erkek mi? Kız. Adının da kader olmasını istedi. Berat! Ee, çabuk ambulans Serhat, çabuk! Anne! <gülüyor> <gülüyor> Baba nefes almıyor. Güllerimi ezme yeter. Ezmem güllerini. Aşk insanın en zayıf halidir. Bir daha 30'a düşmem. Güller ve Günahlar. Yakında Kanal D'de.